Hocam bugün itibariyle Hicri bin dört yüz kırk üç yılının ilk günündeyiz inşallah.
Allah mübarek eylesin.
Amin. Bugün bir Muharrem bin dört yüz kırk üç.
Elhamdülillah. Muharrem ayı mübarek aydır. Mehdi Aleyhisselam'ın zuhur edeceği aydır. Allah'ın ikramlarının bolca sunulduğu aydır. Onun için yetiştiğimiz için Allah'a hamd ederiz. Manevi bayramdır tabii ki. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem de zeyyinu a'yadakum bit tekbir diye buyurdu. Bayramlarınızı tekbirle süsleyiniz inşallah. Biz de tekbir alalım. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bismillah. Allah Subhanahu ve Teala ümmeti Muhammed'e hayırlı eylesin, mübarek eylesin.
Amin.
Mehdi aleyhisselama vasıl olmayı, onun ordusunda bulunmayı, onun hizmetine girmeyi, onun safında yer tutmayı bizlere nasip eylesin Mevlamız.
İnşallah.
Ahir zaman her türlü fitne, fucur ortalığı sarmış durumda. Yangınlar, seller oluyor, kuraklıklar oluyor. Ekonominin çöküşü var, insanların İslam'dan uzaklaşışı, kaçışı var, İslam ehline zulüm var. Kendi memleketlerinden sürülenler var, kovulanlar var. Her yeri fitne, fucur, zulüm sarmış. Bunun yanında bir sürü sahte, saçma sapan Mehdiler var. Mehdi olduğunu iddia ediyorlar. Dünya bu kadar zulümle dolmuş iken, hiçbir hal, yani hiçbir taşın altına elini koymamış iken, hiçbir mazluma el uzatamamış iken, ki Mehdi Aleyhisselam geldiği vakitte bütün mazlumları zulümden kurtarıp zalimlere haddini bildirecek.
Evet.
Öyle olmasıyla birlikte sahte Mehdiler, saçma sapan Mehdiler ortalığı sarmış iken, yine biz Allah bizi erdirdi Muharrem ayına. Her Muharrem'de Şeyh Nazım Kıbrıs Hazretlerimize öğrettiği usul üzere Mehdi Aleyhisselam zuhurunu bekleriz. Rabbimiz nasip eylesin zuhur ettiği günleri görmeyi, onunla birlikte İslam için cenk etmeyi. Vesselam.
Amin. İnşallah.